Arkadaşlar videoyu çok güzel bir şekilde bölüyorum. Bölmeme değecek, onu söyleyeyim. Ben Orhan Iti, Raufa'yı, Mermer abi sizlere güzel bir çekiliş hazırladık. 3 kişiye RVIP Plus, 10 kişiye MVP Plus, 20 kişiye MVP, 30 kişiye VIP Plus, 40 kişiye VIP, 50 kişiye skin üyeliği. Katılım arkadaşlar gerçekten çok basit. Açıklama kısmına formu bıraktım. Gidin bir bakın. O zaman arkadaşlar size katılmak düşer. Hemen videomuza geçelim. Gün geçmiyor ki aksilikler bizi bırakmıyor. Normalde arkadaşlar ben eve 2'de gelecektim, yani videoyu ben rahat yetiştirirdim. Şu an saat 5.30. Bilmiyorum videoyu kaçta atarım, artık 7'de atarım büyük ihtimalle. İşte dediğim gibi eve erken gelecektim fakat birazcık aksilikler falan yaşadık. Biliyorsunuz ki benim kendi iş yerimde, yani pastanede bir tane ustamız tatile gidecekti. Yani 2 günlük başkasını bulduk onun yerine. O gelen kişi de birazcık acemiymiş. Onun yerine 2 günlük idare edecekti. O da arkadaşlar öğlen ekmeğine tuz eklememiş. Şimdi diyeceksiniz tuz eklemeyince ne oluyor? Ekmekler kabarmıyor arkadaşlar, böyle küçücük çıkıyor. Şimdi sabah ekmeği bitti. İşte sabah ekmeğini geçtik. Öğlen arkadaşlar ustamız geldi ekmeği pişirmeye. Ya hamurları pişirmeye. Tuz eklemediği için biz gene de denedik ekmek nasıl çıkıyor. Umarım kötü çıkmaz diyorduk. Ekmek de çok küçük çıkıyor. Bu yüzden tekrardan ustalar hamuru tekrar verdik. Tekrardan hamuru yaptık. 6 tane maya kullandık hızlı kabarsın diye. Birazcık arkadaşlar o yüzden İşlerim rast gitmedi, yani öyle söyleyeyim. Orada biraz daha bekledim. Zaten şoför de bakkallara ekmeği veremedi. Konuşurken oynayamıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz tek taraflı çalışmıyoruz. Bakkallara da ekmek veriyoruz, marketlere de ekmek veriyoruz. O yüzden fazla ekmek çıkarmamız gerekiyor. Ben de onu bekledim. Saat 5.30 oldu. En azından şu videoyu atayım abi. Videosuz kalmayın bence. En iyisi bu. Bu adamı da aşağı attım. Yatağı yoktu zaten. Her neyse bu aksilikleri bir kenara bırakalım. Bugün arkadaşlar gerçekten çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Çünkü biz biliyorsunuz ki video başına belirtmişimdir. 300.000 RC civarında bir çekiliş düzenledik. Bu çekilişte arkadaşlar biliyorsunuz ki bazı şartlar var. Orhan Liti'ye abone olacaksınız. Bana abone olacaksınız. Raufa'yı ve Mermer abi abone olacaksınız. Fakat arkadaşlar YouTube çoğu aboneyi silmiş. Benden silmemiş, onu söyleyeyim. Raufa'yı ve Orhan'dan aboneleri silmiş. Bir aboneliklerinizi kontrol edin. Çekilişi bu sebepten dolayı kazanamayabilirsiniz. Bu sebepten dolayı kontrol etmenizi istiyorum. Benden silmeme sebebi zaten benim kanalım önceden izlenme geçmişine kaydolmuştur. Yani başkaları benim videomu illaki izlemiştir. Yani kanalımız büyük sonuçta. Biliyorsunuz ki Raufa'nın abonesi düşük şu an yeni kanal açtığı için. Ve bu sebepten dolayı fazla kişi onun kanalını izlememiştir daha önce. İzlenme geçmişine kaydolmadığı için YouTube bunu büyük ihtimalle siliyor. Zaten arkadaşlar video linki olarak bırakmamıştık. Direkt kanal linki bıraktığımız için silmesi normal galiba. Çünkü video izlemeden abone olursanız büyük ihtimalle siliyor YouTube, bunu bot sanıyordur. Ama bot değil arkadaşlar, hepsi orijinal abone. Dediğim gibi bu sebepten dolayı kontrol edin. Raufa'nın 400 abonesini silmiş. Oğlum orada shift basma la. Heh, bloğu önüne koydum. Ya. Bu adam laglı galiba. Son anda kestim. Ya beyler cidden şu an hiç oynayasım da yok biliyor musunuz? Böyle hevesli, iştahlı oynamayacağım bu videoda. Gerçekten kusuruma bakmayın. Çünkü arkadaşlar saat geç olmuş, yorgunum ben. Gene de video atmaya çalışıyorum yani sizlere. 360 atsak kanka sana. Tamam.
Öldü herhalde bu. Abi.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ya arkadaşlar cidden şu an hiç oynayasım yok biliyor musunuz? Bak şuradan bir tane yumruğumu yesen zaten öleceksin kankam ya. Bak pinkli oyun. Al işte kırdı. Ben daha ne isteyebilirim ki? Oyunda şu an pink var abi, sorun var. Yapacak bir şey yok ya, bu adamı direkt kırayım. Devam edelim. Yoksa abi uzadıkça uzuyor oyun. Dur seni bir eleyim de sen aradan çık ya. Yüksel yüksel. Geliyor musun? O da bayağı yükselmiş. Devam devam devam. Hiç durma. Gel bakalım. Ha, damage'ini yedi. Bir tane gapple yiyeceğim ben de. Şöyle abi 362 atacağım adama. Şöyle 362 atalım sana kanka. Düştün. Damage'ini tekrardan yedin. Son itimi de yedim böyle. Bu benim kaçıncı denemem bilmiyorum. Sürekli ben pink'ten öldüm. Sunucuda şu an pink var. Ayrıyeten arkadaşlar şu an kullandığım texture pack kendi texture pack'im, yani 40K özel pack'im. İndirmek isteyenler Discord'uma gelerek Texture Pack'ler kanalından erişebilirsiniz. Diyeceksiniz abi ben texture pack'i bulamadım. Texture pack arkadaşlar Darknesse YT Texture Pack diye bir tane kanal var. O kanala gidin. İndirin abi, tadına bakın oyunun. Abi yandım ya. Video çekerken cidden terliyorum ya. Camları falan kapatıyorum. Vantilatörü de kapatıyorum. Yani siz düşünün. Bu videoya like atın la. O kadar şey anlatıyorum sizlere. Bir like'ı çok görmeyin bana. <laughs> Aynı eski YouTuber'lar gibi oldu. Oyun ne ara bitti ben hiçbir şey anlamadım. Adam da gelmiş buraya ateş topu atacak, seyret. Sen ye. Tamam, demeyeceğinden. Kafanı atladım. Aniden atladım ya, çok iyi oldu bu. Önemli bir detay. Beyler 361. 362 olmadı. Bu da atacak bir şeyler. Düştüm aşağı, evet düşürdüm. Avantajlı olan benim şu an. Öpeceğim bir tane. Öptüm seni kanka, arkana bak. <laughs> Hadi sana bir şans daha. Yatağı çabuk kırdım. Önüme gel. Takıldım bloğuma. Tekrardan blokları koydum. Buradan da yumruğumu yedin. İki sağ solumu çaktım ve bir tane daha blok koyamadım. Koyulmuyormuş. Birkaç yatak kırsam ne yeter aslında. Abi oyunun başı yatağı ne yapmışsın sen? Abi <laughs> çaktırmadan buraya geldim de üstüme gelirse ölür. Biraz daha çıkacağım yukarı sonra. Şuradan bir tane öpücük atacağım sana. Tamam. Kazma balta aldık mı biz? Almamışım. Hayır. Hayır. Dur. Uslu ol. Aa, onunla vur vur ona vur. Elimle kıramam ki ben de. Gel sen zıplama ama. Tek şartımız bu olsun. Tamam. Güzel. Kazma balta çek. Seri. Çektim. Arkasına bakmıyor hala. Yapıştırdım poposuna. Kırdım herhalde. Kırdık. Son bir şans hak ettin sen. Nerede doğacaksın? Burada mı? Duvara astım seni. Elendin çık. Demek yatağı sen kıracaktın ha. Onu bir daha aklından geçirme bro. Tamam mı? Anlaştık mı? Seni de kırayım, eleyim, ben gideyim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ateş topu almadıysa ben neyim? Seyret abi. Böyle bir zihniyeti biliyoruz hepimiz. Yapılını yedi. Şöyle hafiften iniyor gibi hareketler yapacağım. Heh, oradan zıpla. Ben de kafana zıplayayım. Şuraları kapatayım. Fazla kapatamadım. Blok kalmamış. Dondu. Ben mi dondum? İnternetim gitti. Seni kesin bari. Kestik. Seri kır. Abi gelme ya. Tam takıldım bloğa. İki sağ solu çaktım. Tekrar gel önüme. Gene koydum blokları. Takıldın. Aldık herhalde. Tek it. Bu kadar yeter macera.